Merhabalar, geldik A P I Proje Kampımızın kırk birinci dersine. Şimdi geçtiğimiz derste kategorilerle ilgili işlemleri tamamladık. Şimdi sırada ürünler var. Ürünlerle ilgili işlemlere başlayalım. Şimdi burada tabii kopyala yapıştır yapacağım, bilginiz olsun. Çünkü benzer işler zaten. Ondan dolayı kopyala yapıştır yapmanın bir zararı yok. Şöyle geldim. Ee, burada ne diyelim, bir M V C controller oluşturalım U I tarafına. Şöyle ki product controller oluşturacağım ama dediğim gibi kopyala yapıştır yapacağım. Yani bir zararı yok çünkü benzer kodlar olduğu için sadece küçük revizelerle gidebiliriz. Şimdi şöyle ilerleyebilirim. Kategori controller'a geldim arkadaşlar. Şuradan itibaren olduğu gibi şu kısmı kopyalıyorum. Çünkü niyetim biraz daha böyle hani bu temel kısımları bitirelim ve yeni konulara geçelim. Özellikle ellinci dersten sonra bambaşka bir içeriğe bürünsün istiyorum bu seri. Ctrl V dedim. Şimdi revizelerimiz gelecek. Ctrl F. Şimdi find and replace yapacağız. Şöyle ki kategori gördüğün yerleri product olarak revize et. Önce replace all diyelim ve burada bakın bu şekilde öğeler değişti. Hatamız var mı? üç tane hata var. Çünkü product D T O diye bir alanımız muhtemelen yok web U I tarafında. Şu an D T O'da. Gerçi varmış product D T O'su. Result product D T O var ama create yok. Hemen şöyle sağ tuş ekle. Yeni bir class ekleyelim. İsmi create product D T O olsun. Create product D T O'yu oluşturdum. Ardından result product D T O'daki bütün property'leri geldim. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Burada sadece product I D olmayacak. Çünkü product I D, e, ekleme işleminde yer almıyor. Sonra aynısını şöyle update'e yazalım. Update product D T O. Update product D T O'ya geldim. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ve bir de get product by I D D T O yapalım. I D'ye göre getirme işlemi için get product by I D D T O. Geldim, bunu da yapıştırdım şöyle ve Ctrl V dedim. Tümünü kaydettim. Bunları kapatıyorum. Şöyle şu uyarıyı da kapatalım. Şimdi üç tane hatamız gözüküyordu. Hata kalmadı. Gördünüz mü? Hiç hata yok. Şu an her şey gayet istediğimiz gibi gidiyor. Şimdi Ctrl F diyelim. Sen categories gördüğün yerlerde nereye gideceksin? Products'a gideceksin. Bunu da revize edelim şöyle. Replace all dedim. Bakın bunlar da değişti. Products, products. Ee, şuradası da get product mıdır? Get products mıdır? Onlara bir bakmak gerekiyor şöyle. Geldim product'ta get products'mış. Yani çoğul yazılacak. Şurası get products. Şu anda tamam gibi. Şimdi kategori product liste sağ tuş add view diyelim. Razor view. Razor view dedikten sonra şöyle layout kullanarak ekle butonuna tıkladım. Burada bir view'imiz oluşsun. Bekliyorum oluşmasını. Bekliyorum açılmasını. Projenin, yani daha doğrusu sayfanın oluşmasını bekliyorum. Sayfamız oluşsun. Buradan devam edeceğiz şimdi.
Proje tabanlı içeriğimizde kırk birinci dersimizdeyiz. Bittiği zaman gerçekten güzel bir yapıya bürünecek. Default index sayfası da bakın burada açılır mı? Açılmadı. Çünkü arka tarafta e, backend'de değişiklik geldiği için ondan dolayı açılmadı. Şurayı kapattım. Geldim aynısını create product sayfası için yapalım. Add view dedim. Razor View'i seçtim. Razor View'i seçtikten sonra şöyle bekliyorum gelmesini. Ekle butonuna tıkladım. Burası da gelsin. Ekleme sayfası. Bekliyorum açılmasını. Açılsın bu kısım. Burası da geldi. Çok güzel. Şimdi aynısını son olarak update için yapalım arkadaşlar. Sağ tuş Add View. Tabi bunların View tarafında da aynı şekilde kopyala yapıştır yapacağız. Hani orada da View'le, View'de de kopyala yapıştır kullanıyor olacağız. Herhalde bir zararı yok diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Eğer dezavantaj olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ama ben dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Zaten kategoride hepsini detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Burada e, tekrar tekrar aynı kodları uzun uzadıya yazmaya çok ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu mantığı anlaşıldı zaten. Refaktörler gelecek. Projede ilerleyen derslerde şöyle bu kısım da geldi. Şimdi kategori liste ve product liste aynı anda gidelim. Burası product list. Burası da şöyle yukarı çıkalım. Kategori list. Go to view dedim. Şimdi Ctrl A, Ctrl C olduğu gibi kopyaladım. Geldim product liste. Bir düzenlemelerimizi yapalım. Şöyle yapıştırdım. Şimdi şurada count ifadesini kesip buraya aldım. Bu bir. Daha sonra şu modeli geldim kestim. Bunu buraya aldım. Biz burada result product D T O ile çalışacağız. Result product D T O. Ardından şunu siliyorum. Şimdi result product D T O buraya gelmedi. Gelmesi için ne yapıyordum? Hatırlayın. Views klasöründe View Imports'a geliyordum. Bakın burada kontrolde sen diyeceğim product D T O'yu da burada çağır. Ardından tekrar buraya geldiğimde geldiğini görüyorum. Süper. Şimdi ürün listesi diyelim. Ürün listesi yönetimi olsun hatta. Ürün listesi yönetimi. Ardından D S ürün adı. Şimdi ürün adından sonra mesela ürün listesinde başka olmasını istediğimiz içerikler neler? Bizim ürün adı. Ondan sonra açıklamaya gerek yok bence. Fiyat gelebilir. İma, imaja da sanki çok gerek yok. Ürün adı, ürün fiyatı diyelim. Ürün fiyatı. Bence görsele gerek yok. Sil güncelle. Güzel. Şimdi burada e, şu kategorileri bir değiştirelim. Burası mesela e, önce product name gelecek. Product name. Güzel. Şu product ifadesini kopyalayalım.
Ardından product price gelecek. Burada price. Güzel. Sonra şunlar product'a gidecek. Delete product, update product, item nokta product I D, yine product I D. Ardından burası da yine product slash create product sayfasına gidiyor olacak. Yeni ürün girişi diyelim. Güzel. Sanırım burası hazır. C T R L K D yapalım. Şöyle. Ee, tamam gibi duruyor. Hadi gelin test edelim. Bakalım çalışıyor mu? Ctrl Shift W dedim. Ürün listesi yönetimi sayfasına gidelim. Bakalım istediğimiz sonucu bize veriyor mu? Beraber görelim. Tabi burada ürünün bir de kategorisinin gelmesi gerekiyor. Kategorinin gelmesi için bunu kategorisiyle beraber getireceğimiz formata çevirmemiz gerekiyor. Bu arada ürünlerimiz şu an çok şey değil. Tutarlı ürünler değil. Bunları da tutarlı ürünler haline getireceğiz. Update sayfası bakın açılıyor. Ee, yeni ürün giriş sayfası açılıyor. Sil deyince muhtemelen silecek. Sil dedim. Bakın bu da silindi. Demek ki buraya kadar hiçbir sıkıntı olmadan bütün alanlarım eksiksiz bir şekilde çalışıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi yeni ürün girişi sayfasına gidelim şöyle. Create category sayfasına go to view. Ardından şeyde Product Controller'da Create Product sayfasına sağ tuş go to view. Ee, şu sayfayı geldim kopyaladım. Bunu geldim şöyle şuraya yapıştırdım. Şimdi revizelerimi yapıyorum. Öncelikle sen diyeceğim Create Product D T O'ya gideceksin. Ve kestim bunu şuraya yapıştırdım. Güzel. Bu şekilde burada olacak. Kategori ekleme sayfası yerine ürün ekleme sayfası olsun. Hatta yeni ürün ekleme sayfası diyelim. Şimdi burada ürün adıyla başlayacağız. Ürün adı. Ürün adı arkadaşlar ne olacak? Product name olacak. Product name. Geldim bu üçünü kopyaladım. Yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. Ürün adı, <clears throat> ürün fiyatı. Ardından ürün kategorisi gelecek. Ürün kategorisini drop down'dan çektireceğiz. Ürün adı, ürün fiyatı, ürün kategorisi. Ürün fiyatı price olsun. Ürün kategorisi ee, kategori I D olsun şimdilik ama revize edeceğim onu. Sonra başka neyimiz vardı bizim? Hemen bakalım. Ürün adı, ürün fiyatı, açıklama ve image U R L var. Hemen onları da verelim. Şöyle e, açıklama ve image U R L. Ürün e, görsel U R L. Görseli şimdilik U R L formatında verelim. Şuradan image U R L'i gönderelim ve bir de ürün açıklaması. Şimdi ürün açıklamasını bence bir text box for aracı kullanalım. Şöyle açıklaması diyelim. Burada şunu siliyorum. Diyeceğim ki şey text area for kullanalım. Özür dilerim. Text area yani. Class'ımız eşittir. E, form control A S P for eşittir description için çalışacak. Gayet güzel. Ve row değeri eşittir beş. Yani beş satırdan oluşan bir içerik olsun. Bu da ürünü oluştur olarak bizi karşılasın. Product name, price, category I D, e, ardından şurası bir dakika, ürün adı, fiyatı, kategorisi, ürün fiyatı olacak. Şu bir saniye, bir yeri fazla yazdım. <clears throat> İsim, fiyat, kategori, görsel açıklama. Şuna gerek yok.
Tamam. Şimdi C T R Shift W dedim. Uygulamayı ayağa kaldırıyorum yeniden. Tekrar çalışsın. Bu arada ben de bir Swagger'a gideyim. Swagger'dan bir kategori alalım. Mesela şöyle execute ettim. Kaçmış kategori I D? Mesela bir numaralı kategori var. Bir numaralı kategori varsa biz de bir numara girebiliriz. Ürün açıklamasında text area for'un class'ı çalışmadı. Ha, form tire kontrol olacak. C T R Shift W dedim, bir daha çalışsın. Bakalım nasıl geliyor, beraber görelim. Şöyle bakın, gayet güzel. Yazalım. Ürün adı test, fiyatı yirmi beş, kategorisi bir, görsel deneme, ürün açıklaması lorem ipsum olsun. Geldim, ürünü oluştura bastım. Return view döndü. Demek ki doğru girilmeyen bir şey var gibi. Ee, normalde product controller'da ne yapıyor? Return view döndüyse yedi bin yirmi A P I slash products A P I slash products, bir dakika, A P I slash products products tarafının post işleminde, ha, post işleminde şu değil de, ha, bizim şuraya istekte bulunmamız gerekiyor. A P I slash product slash create product with category. Buradan devam edeceğiz.